Vajina estetiği ameliyatı, vajina daraltma, vajina sıkılaştırma operasyonları, işlemleri iki teknikle yapılır dedik. Cerrahi yöntemle ve lazer yöntemiyle. Fakat hani aslında ikisi birbirinin alternatifi olarak kabul etmemek lazım. Cerrahi yöntemde kalıcı bir darlık sağlayabilmekteyken lazerde daha ziyade vajinadaki o hücresel yapıları uyararak daha fazla kolajen salgılanmasını sağlayarak kendisinin daralmasını bekliyoruz. Kalıcılık konusunda ise vajinoplasti, cerrahi yöntemle yapılan vajinoplastide kalıcılık oranı oldukça yüksekken darlığın kalıcılığı, lazerle yapılan yöntem belirli bir sürede tekrar işlem yaptırmak gerekebilmektedir.